Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Herbalife yine mükemmel ürünlerinden bir tanesinden bahsedeceğim. Biliyorsunuz artık gıda takviyesi kullanımları çok fazla arttı ki kullanılması gerekiyor. Bunun da nedeni ne? Yediğimiz yemeklerden, yiyeceklerden yeteri kadar vücudumuzun ihtiyacı olan proteini, vitamini, minerali, işte sağlıklı yağları alamıyoruz. Ne kadar uğraşırsak uğraşalım, hani ne kadar kim ne derse, hani ben organik besleniyorum, şey yapıyorum falan diye oturup da kendimiz yetiştirmediğimiz sürece, ki kendimiz yetiştirirken de tohumun eski ata tohumu dediğimiz tohumlar ya da işte hormonsuz tavuklar, antibiyotiksiz tavuklar yetiştiremediğimiz sürece %100 organik beslendiğimizi iddia edemeyiz. Bundan dolayı ki bunu bütün otoriteler de artık kabul etmiş durumda, bütün doktorlar kabul etmiş durumda ki özellikle doktorlar söylüyor işte vitamin takviyesi alman lazım, onu alman lazım, bunu alman lazım diye. Şimdi bu takviyelerden en önemlisi ta çocukluğumuzdan itibaren çocuklarımıza da verdiğimiz şeylerden bahsedeceğim. Nedir bu? Omega 3 balık yağı. Bizim Herbalife'daki ürünümüzde Herbalife Line Max diye geçen ürünümüz ismi. Öncelikle kutunun üstünde yazanları okuyacağım size her zaman, çünkü ekstra bir şey, balık yağının faydalarını zaten biliyoruz. Omega 3 sağlıklı bir yağ asididir ve beynin, gözün, kan damarları için çok önemlidir. Şimdi onunla ilgili de niçin önemli olduğunu burada söyleyeceğim. Omega 3 yağ asitlerinin içinde EPA ve DHA içeren EPA ve DHA içeren bir balık yağı kapsülü Herbalife Line Max. EPA ve DHA <laughs> bunları da arka arkaya söyleyince artık benim mi dilim sürçüyor? Şeyde mi? Herkese mi oluyor bilmiyorum ama EPA ve DHA kalbin normal fonksiyonuna katkıda bulunuyor arkadaşlar. Bu bunun üstünde yazan, benim ekstra kattığım bir şey yok. DHA da normal beyin fonksiyonlarının ve normal görme yetisinin korunmasına katkıda bulunuyor. Bununla birlikte yine EPA, DHA kalbin normal fonksiyonuna katkıda bulunduğu gibi Normal kan trigliserit seviyesinin korunmasına da katkıda bulunuyor. Kan trigliserit seviyesi derken burada biraz mesleki şeyime, biyolog kısmına döneceğim. Kanda ki trigliseritler işte ne yapıyor? Kolesterol dediğimiz iyi huylu, iyi dediğimiz, kötü dediğimiz kolesterol olarak ve total kolesterol olarak ayrılıyorlar. Bu şu anlama geliyor. Trigliserit seviyesinin EPA, DHA katkıda bulunması demek kolesterolü de dengede tutuyor demek. Yani kolesterolü yüksek olan kişilere de aslında, kişilerin de aslında kesinlikle ve kesinlikle omega 3 yani balık yağı kullanması gerekiyor. Balık yağımızın şöyle şeklini göstereceğim. Böyle kapsül formlarda kişinin ihtiyacına göre günde 1 ila 4 tane kullanabiliyor. Yine üstün.
O zaman şimdi özetlersek
Evet, nasıl özetleyelim?
kalp sağlığını destekliyor. Yani kalp sağlığını destekliyor.
Evet.
Göz sağlığını destekliyor.
Göz, beyin fonksiyonlarının korunmasına yardımcı oluyor.
Balık yağı ile alakalı şöyle bir şey yazıyor. Ben burada araştırmalarıma bakıyorum. Sağlıklı bir cildi destekler diyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ve depresyonu azaltır diyor.
Kesinlikle.
Karaciğer yağlanmasını azaltır diyor.
Bu da zaten kolesterol, trigliseritle alakalı kolesterolümüz beyinden bahsettik.
Zihin sağlığını, az önce beyinden bahsettiniz. Zihin sağlığını destekler.
Alzheimer.
Kemik sağlığını destekler.
Evet.
Peki bir soru sorayım. Burada balık yağı hapı kilo aldırır mı? Balık yağı.
Hayır. Kişi eğer kilo alma yönünde bir beslenme programı yapmıyorsa balık yağı kilo aldırmaz. Ama şöyle bir şey var. Kişi kilo almak ya da kilo vermek istediğinde omega 3'e ihtiyacı varsa vücudunun kilo almasını da, kilo almak istiyorsa kilo almasını da engeller. Kullanmam eksikliği kilo vermesini de engeller. Yani kişinin balık yağı kullanması istediği sonucu almasına yardımcı olacaktır.
Peki kilo verdirir mi? Balık yağı kullanmak.
Dedim ya, kilo verdirirken kandaki trigliserit seviyesini normale döndürdüğü için,
Neden kilo verdirir? Yani şöyle söyleyebilir miyiz? Yağ yakımını destekler mi? Balık yağı kullanımı, düzenli balık yağı kullanımı.
yani şimdi düzenli balık yağı kullanımı yağ yakımını destekler dediğimde <laughs> burada balık yağı kilo verdiriyormuş, yağ yakıyormuş, yağ yakıcı kapsülmüş diye çıkar. Onu şöyle söyleyelim. Yani bu sadece balık yağı için değil, bütün vitaminler ve vücudumuzdaki mineraller için geçerli. Eksiklik varsa, vücudumuzda olması gereken bir maddenin eksikliği varsa bu kilo vermemizi engeller. Yani balık yağı sağlıklı bir yağ. Biz bu yağı vücudumuza aldığımızda mesela en basiti kandaki trigliserit seviyesini dengeliyor. Bu da ne demek? Kolesterolü de bir Nebze dengeliyor demek. Dolayısıyla kolesterolü olan insanın da zaten vücudunda yağ oranı yüksektir. Çünkü kiloludur. Dolayısıyla balık yağı kilo vermeye yardımcıdır.
Peki balık yağını ne zaman kullanmamız gerekiyor?
Ne zaman kullanmamız gerekiyor? Balık yağını yemeklerle birlikte tüketmemiz gerekiyor. Normal tüketeceksek. Yani şöyle, biz genelde öğlen yemekleriyle birlikte öneriyoruz. Ama onun haricinde kişi eğer sporcuysa ve spor yapıyorsa ve kas kitlesini artırmak istiyorsa o zaman spordan sonra mutlaka balık yağı alması gerekiyor. Çünkü spor yaparken kasları çalıştırdığımız için kaslarda bir yıpranma oluyor diyeyim. Hani Türkçesi çok açık bir şekilde kaslarda yıpranma oluyor. Bu yıpranmanın onarımı için de balık yağının omega 3'ün faydası var. Onun onarımına destek veriyor. Bundan dolayı spor sonrası da sporcuların, ağır spor yapan sporcuların mutlaka omega 3 alması gerekiyor. Var mı başka sorumuz dış ses?
Başka sorum yok. Yok.
Tamam, o zaman ben tekrar bizim şeyimize, balık yağımıza geçelim. Bir kere çok önemli bir şey, biliyorsunuz ki vejeteryanlar var, hayvansal ürün, hani hayvan eti yemeyenler vesaire. Onun için bizim Herbalife Lime Max'ımız kesinlikle ve kesinlikle vejeteryanlar için de uygun bir kapsül içindedir. O içindeki kapsül tamamen bitkisel, hop döküldü. Şu içindeki kapsüller tamamen bitkisel bir formda hazırlanmıştır. Ve ağızdaki o balık tadını önlemek için de kekik ve nane yağı bulunmaktadır dışındaki kapsülde. Bu benim için en büyük avantajı, çünkü o balığın kokusu gerçekten beni rahatsız ediyor.
Ya yine de sonuç itibariyle balık yağı bu arkadaşlar. O balık yağı kokusunu alıyorsunuz. Ne kadar almıyorsunuz desek de. Ben çünkü ya balık yağını eğer faydalarını düşünecek olursanız bunu zehir olsa kullanmanız <laughs> lazım.
<laughs> Aynen.
O kadar yani. Balık yağı yani inanılmaz bir şey.
Kesinlikle.
Anlatılmaz yaşanır. Kullandığınızda fark edeceksiniz. Balık yağını yediğinizde fark edeceksiniz. Kendi fonksiyonlarınızda neler değiştiğini göreceksiniz.
Kesinlikle. Ve ne diyor? Onu söyledim. Suyla birlikte 1 ila 4 kapsül. Bazıları sakız gibi çiğnemeyi de tercih ediyor. Bunu ağzına şeyi patlatıyor ama o da sizin tercihinize kalmış. Başka herhalde soru yok.
Yok, şeyi söylemiş miydik?
Var.
Balık yağının hangi formda olması gerektiğini.
Ha evet.
En önemli şey balık yağı alırken dikkat etmeniz gereken bir şey var.
Bak. Aa.
Bunu söyleyelim.
Evet. Arkadaşlar balık yağlarının iki formu var. Biri etil ester, biri trigliserit formu. Etil ester formu yapay oluyordu değil mi? İçinde şey kullanıyorlardı.
Evet. Kolay hazırlanıyor.
Kolay hazırlanıyor.
Merdiven altı birçok firma var bu etilester formunda üreten.
Heh. Aynen, etil ester çok kolay hazırlanan ve bizim için aslında ucuz ve sağlıklı, hani istediğimiz etkiyi vermeyen, yani omega 3 olarak kullanmıyoruz.
Ucuz. Ama şuradan da bunu çıkarmayın. Ucuz dedik ya.
Heh.
Pahalı olan balık yağlarında da etilester kullanılabiliyor.
Olabilir.
O da ne demek oluyor? Düşünün, 10 liraya ürettiği balık yağını size 100 liraya satıyor. Siz kaliteli balık yağı zannetmeyin. Formuna bakın.
Aynen.
Üzerinde trigliserit formunda yazmasa bile etilester formundadır diye kesinlikle yazıyor.
Evet. Etil ester formundaysa bir balık yağı kesinlikle yazmak zorunda ama trigliserit formunda olanlarınki yazmak zorunda değil. Onun için eğer üstünde trigliserit formunda yazıyorsa ya da hiçbir şey yazmıyorsa güvenli alabilirsiniz o balık yağını. Ama etil ester formunda yazıyorsa ne marka olursa olsun kesinlikle ve kesinlikle tüketmemeniz gerekiyor. Özellikle de çocuklarınıza veriyorsanız bunu çocuklarda gelişim geriliğine de yol açıyor diyebiliyorum. Tabii ki bununla ilgili detayları siz kendiniz uzmanlarınıza, aile hekiminize vesaire sorabilirsiniz. Hani etil ester formundaki balık yağının zararları diye sorabilirsiniz. Bizim balık yağı ile ilgili ben hazır burada bu kadar anlatmışken de bir tane de içeyim, değil mi? Yani ayıp olmasın yani.
Ayıp olmasın.
Şöyle bunu işte benim ufaklık çiğneyip şey yapıyor, bir kere saçıma başıma patlatmıştı. 3 gün kokusu çıkmamıştı kıyafetlerden. Gözlerim görmüyor zaten, balık yağını alayım da bari daha beter olmasın. Görüşürüz arkadaşlar.